Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde birinci bölümle ile ilgili sorular çözeceğiz. Yani elektrik akımı, potansiyel farkı, direnç, ohm yasası ile ilgili farklı sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakın biz yanlışı arayacağız. Bir kavram sorusuyla böyle ilk sorular genelde kavram soruları seçiyoruz demiştik. Konu içerisindeki kavramları şöyle hatırlatmak amaçlı bir soru olduğunu ifade edelim. A şıkkı diyor ki bir iletkenin herhangi bir noktasındaki kesit alanından birim zamanda geçen yük miktarı akım şiddetine eşittirdi. Bu akım şiddetinin tanımıdır. Yani I eşittir Q bölü T şeklinde ifade etmiştik. Şöyle iletkenin bir A kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı akım şiddetini ifade ediyor. Bu doğru. Yanlış arıyoruz yani. Sorunun cevabı değil. Bir iletkenden akım geçiyorsa uçları arasındaki potansiyel farkı vardır. Potansiyel farkı olmadan kesinlikle akım geçmez. Çünkü Ohm kanunu bize ne diyor? I çarpı R. Yani vir diyor. Bakın şu V sıfır olduğu an akım da kesinlikle sıfır olur. Şu R iletkenin yapısıyla ilgili bir nicelik olması nedeniyle R sıfır olmaz. Yani potansiyel farkı da akım da onlar sıfır da olsa R sıfır olmaz. Neden? Çünkü iletkene ait bir özellik yani. Bu da doğru. Pil ve akü gibi kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren araçlara üreteç denir. Üreteçlerin genel anlamı. Bakın bu pil olabilir. Pil bir üreteçtir. Akü bir üreteçtir. Evlerinizde prize taktığınız zaman onun ikisi uçları arasında bakın bir gerilim kaynağı gibi davranıyor. O bir üreteç olarak ifade edebiliriz. Ama bunların genel anlamı işte üreteç olarak tanımlanıyor. Bu da doğru. D şıkkına bakıyoruz. Saf su iyonlaşmadığı için elektrik akımını iletmezken tuzlu tuz ya da asit çözeltileri pozitif ve negatif yüklü iyonlara ayrışarak elektrik akımını iletilir. Saf su neden elektrik akımını iletmiyorun cevabı içerisinde pozitif ve negatif iyonlar bulunmadığı için. İşte saf suyun içerisine tuz karıştırıp çözdürdüğünüz zaman bir tuzlu su çözeltisi oluşuyor ve artı ve eksi iyonlar mevcut hale geldiği için elektrik akımını o zaman iletiyor. Bakın şöyle bir şey düşünün. Enteresan olaylar diye bir şey var. Çocuk balkona çıkıyor mesela. Balkonun hemen yakınından da elektrik telleri geçiyor. Şimdi buradan hop böyle bir küçük abdestini yaptığında bu çocuk balkonda küt diye devriliyor. Yani elektrik çarpıyor. Neden elektrik çarpıyor? İşte tuzlu suyun elektrik akımını iletmesinden dolayı. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. Elektrik akımı yalnız elektron hareketi ile gerçekleşir diyor. Hayır arkadaşlar, bakın katı iletkenler için deseydi bu doğruydu. Ama yalnız diyor bakın. Sıvı çözeltilerde az önce söyledik. Bak tuzlu suda nedir? Artı iyonlarda, eksi iyonlarda hareket ediyor. Yani elektrik akımı hem artı iyonlarla hem eksi iyonlarla sağlanıyor. Dolayısıyla yalnız elektron hareketi ile gerçekleşir ifadesi doğru değil. Ama başına bir şart koşsaydı katı iletkenler için diye o zaman doğru olurdu bu yanlış. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir.
İkinci soru, şekildeki deşarj tüpünde hareket eden pozitif iyonların büyüklüğü artı Q'dur. Deşarj tüpünde 3T sürede geçen akımın değeri 4Q bölü T olduğuna göre deşarj tüpünden hareket eden negatif iyonların büyüklüğü kaç Q'dur diye soruyor. Bir defa artılar bir tarafa, eksiler bir tarafa doğru hareket ediyor. Ben toplam yükü bulurken mutlak değerce dikkate alıyordum. Yani yüklerin artı ve eksi yüklerin toplamını alıyordum. Şimdi akımın nedir? Bakın Q bölü T idi. Bir defa 3T sürede geçen akımın değeri bize verilmiş. Şu I yerine ne yazacağım? 4Q bölü T yazacağım. Tabii ki burada Q toplam diyorum bakın. Toplam yükü bulacağım. Çünkü bu toplam yükün içerisinde şu artı 6Q olduğu gibi bir miktarı da eksi Q, zaten bize o eksi iyonların miktarını soruyor. Ne kadar sürede geçiyormuş? 3T sürede geçiyormuş. Şu T'leri sadeleştirdik. Buradan Q toplam ne oldu? 12Q oldu arkadaşlar. 12Q'nun artı 6Q'su pozitif iyonlara ait. Geriye kalan yani artı Q kadarı da negatif iyonlara ait. Dolayısıyla kaç Q'dur diyor? Eksi 6Q'dur. Doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü soruyu yapıyoruz. Bir iletken telin ucuna 10 metrenin test uçlarından biri sabitlendikten sonra diğer test ucu çubuğun L, M, N, P, T noktalarına dokundurularak ölçülen değerler bir tabloya yazılmıştır. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre 10 metrenin test ucu çubuk üzerinde hangi noktadayken tabloya hatalı değer yazılmıştır diyor. Bu 10 metre direnç ölçen alet. Voltmetre, ampermetre gibi. Şöyle tabloya bir baktığımız zaman 20'den 50'ye, 50, 75, 100, 125. Şu ara dikkat ederseniz arkadaşlar hep 25 aralıklarla. Demek ki şu noktalar arasındaki uzunluktan kaynaklanan direnç 25 ohm olduğunu anlıyorum. Yani şu uzunluktan kaynaklanan direncin 25 ohm olduğu tablodan anlaşılıyor. Ama bakıyorum 20 ile başlamış. Ondan sonra 25, 25, 25 gidiyor. Demek ki bu şu test ucu L noktasına dokundurulduğunda tabloya yazılan değer yanlış verilmiş arkadaşlar. Eğer şu değer 25 ohm olarak verilseydi doğru verilmiş olacaktı. Ama 20 verildiği için yanlış. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Dördüncü soru. Bir öğretmen derste aşağıdaki düzenekleri hazırlamıştır. Eğik düzlemin başından bırakılan metal para birinci düzenekte hızla aşağı inerken ikinci düzenekte çivilere çarparak daha yavaş ilerliyor. Öğretmen bu etkinliği hangi kavramı anlatmak için yapmış olabilir? Burada bir engelle karşılaşmış mı? Birinci şekilde para. Hayır. Bir engelle karşılaşmadan direkt aşağı doğru inmiş. Ha belki sürtünme kuvveti vardır. Ama sürtünme kuvveti tabii ki ikincide de aynı yüzey olduğu için orada da var. Onu dikkate almıyoruz bu durumda. Pekala burada niye daha geç iniyor? Çünkü çivilere tosluyor arkadaşlar. Bir o çiviye bir o çiviye falan bakın dümdüz inemiyor. Ne yapıyor? Zikzaklı hareketler yaptığı için daha geç iniyor. Şöyle düşünün, boş bir yolda, asfalt yolda siz var gücünüzle koşabilirsiniz. Ama kalabalık bir cadde düşünün. Beyoğlu Caddesi gibi. Ne olacak? Orada haydi var gücünüzle koşmaya kalkışın bakalım. Bir ona toslarsınız, bir buna toslarsınız, bir öndekine çarparsınız, bir yıkılırsınız, kalkarsınız derken hızınız kesinlikle Düşecektir. İşte o insanlar bir nevi size ne yapıyor? Engel oluyor, bir direnç gösteriyor. İşte buradaki çiviler de paraya bir direnç gösteriyor. Demek ki öğretmen ne yapmak istiyor? İletkenin direncini vurgulamak amacıyla böyle bir düzenek hazırlamış. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci soru, Neriman aynı maddeden yapılmış. Şu önemli. Aynı maddeden yapıldıysa bu iletkenlerin öz dirençleri nedir? Aynı alacağız demektir. Uzunlukları ve kalınlıkları şekildeki gibi verilen direnç tellerinin 1, 2, 3 uçlarını test ucunu sırasıyla dokundurarak ampermetreden geçen akım şiddetini ölçüyor. Neriman'ın her durum için ampermetreden geçen akım şiddetine ait çizdiği sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Direnç değerini hatırlıyoruz. Hemen rho çarpı L bölü S ya da A. S de kullanılıyor, A da kullanılıyor. Bakın rho'lar aynı. O halde ben direnç değerlerini boylarına ve kesit alanlarını dikkate alarak yapacağız. Bir defa birinci ile üçüncüyü kıyaslayalım bakın. İkisinin boyları da aynı. Şimdi kesit alanı ile direnci ters orantılı olduğuna göre R3 nereden büyük? R1'den daha büyüktür. 2'ye bakalım. 3 ile 2'yi karşılaştırdığımız zaman kesit alanları aynı. Boyu uzun olanın direnci daha büyüktür. Yani R2'nin daha büyük olduğunu anlıyoruz. Pekala Ohm kanununa göre V eşittir I çarpı R. Aynı pile bağlanmış bunlar. Yani V'ler aynı. O zaman dirençle akım ters orantılı arkadaşlar. En küçük direncin olduğu yerde akım en büyük olacak. Bakın şunları hemen eledik. Akımın en büyük olduğu iki şıkta var. R2 ise en büyük olduğu için oradan geçen akımın en küçük olması gerekiyor. Bu da A şıkkında verilmiş. Bakın R2'nin en küçük olduğu. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Altıncı soru. Şekildeki devrede akkor filamanlı K lambasının iki ucu direnci önemsiz bir tel ile birleştirildiğinde lamba sönmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Akkor filamanlı dediğimiz, yani bu tasarruf ampullerinin yapısı bakın tamamen farklı. LED lambaları tamamen farklı. Akkor filamanlı dediği bakın içinde bir fitil var. Böyle kıvrışık kıvrışık spiral şeklinde bir fitil var. Ondan dolayı ona akkor filamanlı, yani o ne yapıyor, üzerinden akım geçtiği zaman ısınıyor. Aşırı derecede ısınıyor ve ışık yaymaya başlıyor. Yani bunun ışığı yayma sebebi bu lambaların bu. Ama ne oluyor? Müthiş bir ısı kaybı var. Yani verimleri oldukça düşük. Onu da kısaca belirtmiş olalım. Burada K lambası sönmüş. Niye? Kısa devre olmuş. Çünkü buradan dirençsiz bir telle birleştirmişiz. Akım buradan gidiyor. Konu anlatımında da bahsetmiştik. Şu anahtarı kapattığımızda lamba tık söner diye. Çünkü akım dirençsiz yolu tercih ediyor. Bu doğru. Akım dirençsiz yoldan gitmeyi tercih eder. Onu da bahsetmiş olduk zaten. Lambanın içinde direnci büyük tel bulunmaktadır. Bakın bir defa o tel oldukça ince. Hani biz R eşittir Rho çarpı L bölü A demiş. Kesit alanı çok küçük olduğu zaman bakın direnç ne oluyor? Büyüyor. Ayrıca spiral şeklinde yapılması ise kısa bir alana daha uzun bir tel yerleştiriyor. Yani o şekilde siz onu gerdip Düz tel haline getirdiğiniz zaman uzunca bir tel olduğunu görürsünüz. Ondan dolayı küçük alana sığdırmak için spiral. Bu da ne yapıyor? Direncin tabii ki büyük olmasına neden olmaktadır. Ayrıca böyle tungsten denen bir madenden ısıya dayanıklı. Evet, bu da doğru. Buna göre doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Yedinci soru. Emre şekildeki düzeneyi kurduktan sonra K test ucunu kıvrımlı tele dokundurarak L ucuna doğru hareket ettiriyor ve lambanın parlaklığındaki değişimi gözlemliyor. Emre'nin yaptığı bu deney ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yani siz lamba parlaklığını önceden de biliyorsunuz zaten. Üzerinden ne kadar fazla akım geçerse parlaklığı o kadar fazla olacak. Pekala, bu kıvrımlı telde mesela halkayı buraya getirdik. Şu ucu buraya kadar geldi. Ne oldu? Şu kadar kısım, şuradaki kıvrımlı tellerin uzunluğu devre dışı kaldı. R eşittir Rho çarpı L bölü A bağıntısına göre L ile R doğru orantılı. Telin boyu kısaldıkça direnç de küçülecek. İşte deney düzeyindeki model nedir? Bir reosta modelidir arkadaşlar. Reosta'da sadece bir sürgü var. Sürgüyü ileri doğru hareket ettiriyorsunuz. Oradaki direnç telinin boyunu azaltıp artırarak direnci değiştirmiş oluyorsunuz. Reostanın amacı o zaten. İkinci yargı, iletkenin boyunun direnci nasıl etkilediğini test etmektedir. Tabii ki direncin boyu, diyelim ki bu kıvrımlı tellerin boyu kısaldıkça şuradan bakacak Emre, lambanın parlaklığının değiştiğini görecek. İşte bu da bize boya göre iletkenin boyunun dirence göre nasıl etkilendiğini, nasıl değiştiğini test ediyor. Bu da doğru. Üçe bakalım. Deneyden çıkarılan sonuç. İletkenin boyu kısaldıkça direnci azalmaktadır. Boyu kısaldıkça direnç azalıyor. Bunu hani formülü bilmediğini düşünelim ama bunu nereden görüyor? Lambanın parlaklığından. Boyu kısaldıkça lambanın ışık şiddetinin arttığını gözlemliyor. Yani neticede deney yapıyor. İşte bunu buradan kesinlikle çıkarabiliyor. Direncin azaldığını lambanın parlaklığına bakarak anlıyor. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. 8. soru. Aşağıdaki devrelerin hangisinde lamba ışık verirken ampermetre ve voltmetrenin ikisi birlikte sıfırdan farklı bir değer göstermektedir diyor. Bakın birinci şartımız nedir? Lamba ışık verecek. A şıkkındaki şekilden başlayalım. Akım buradan geldi. Direncin ve voltmetrenin üzerinden geçer mi? Ampermetrenin üzeri dururken kesinlikle geçmez. Çünkü buradan kısa devre olacak bakın. Ampermetrenin iç direnci sıfır, voltmetrenin sonsuz dedik. Voltmetrenin üzerinden akım geçmez. Voltmetre lambaya seri olarak bağlandığı zaman lamba yanmaz. Bunu attık. B şıkkına bakıyoruz. Burada ise ne yapacak? Buradan akım gelecek lambanın üzerinden, ampermetrenin üzerinden geçecek. Ama bu sefer voltmetre bir değer göstermeyecek. Neden? Çünkü şu noktayla şu nokta aynı noktadır. Yani voltmetrenin bir nevi iki ucu da aynı noktaya bağlanmış. Olamaz yani. Bu da mümkün değil. C şıkkına bakalım. Buradan akım geldi. Ampermetrenin üzerinden geçti. Voltmetrenin üzerinden geçemeyecek. Lambanın üzerinden geçip devreyi tamamlayacak. Ampermetre bir değer gösterecek mi? Evet. Çünkü sıfırdan farklı bir değer göstermesi gerekiyor. Voltmetre de bakın lambaya paralel bağlandığı için lambanın uçları arasındaki potansiyel farkını gösterecek. Bu oluyor ama diğerlerine de bakalım.
Burada yine kısa devre olacak, lamba yanmayacak. Burada da yine ampermetre üzerinden geçecek, yine lamba kısa devre olacak, yanmayacak. Bunlar da olamayacak. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. 9. soruyu yapıyoruz. İletkenin uçları arasındaki gerilim akım şiddetine göre değişim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre iletkenlerin direnciyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci aralıkta direnç azalmıştır mı? Acaba ona bakalım. Şimdi direnç neydi? Ohm kanundan V bölü I. Yani VIR formülü dediğimiz Ohm yasası. Birinci aralıkta arkadaşlar V sabit bakın. V sabit iken ama akım ne oluyor? Akım artmaya devam ediyor. Gerilim sabit, akım artıyor. Akım artıyorsa direnç azalır. Yani bu arttığı zaman ters orantılı artıyor. Dolayısıyla direnç azalmıştır. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyorum. İkinci aralıkta sabittir diyor. İkinci aralıkta şu grafiğin uzantısı bakın sıfır. Orijin noktasından geçiyor. V hangi oranda artıyorsa I de aynı oranda artıyor demektir. Bakın buna dikkat edin. Eğer şu noktalı noktalı çizginin ucu orijinden geçmeseydi, bu taraftan ya da diğer taraftan geçseydi, işte o zaman biri diğerine göre fazla artmış olacaktı. Yani şu taraftan geçtiği zaman, yani şu gerilim eksenini kesecek şekilde geçerse akım fazla artmış, direnç azalmıştır diyeceğiz. Bakın burada ince bir nokta var ha. Gözden kaçırmayın. Eğer bunun uzantısı şu aşağıdaki ekseni kesecek şekilde geçseydi bu sefer gerilim ekseni daha fazla, akımdan daha fazla arttığını söyleyecektik. O zaman da direnç artıyor diyecek. Tam orijinden geçtiği için demek ki ikisi de eşit oranda artmış. Eşit oranda arttığı zaman direnç sabit kalacaktır. İkinci yargıda doğru. Diğer grafiğe bakıyoruz. Üçüncü aralıkta azalmıştır diyor. Bakalım şimdi üçüncü aralıkta R eşittir V bölü I bağıntısına göre burada gerilim azalıyor bakın aşağı doğru. Akım ise artıyor. Bu azalırken V artıyorsa zaten V'nin azalması R'yi azaltıyor. Akımın artması da ters orantılı olduğu için R'yi azaltıyor. O halde kesinlikle 3. aralıkta azalmıştır. Ama bunun bir de geri kalan kısmı var. Bakın bu 3. yargıya doğru yanlış demeden şu ikinci parçaya da bakacağız. 4. aralıkta sabittir diyor. 4. aralıkta gerilim sabit ama akım artıyor. O zaman kesinlikle direnç azalmıştır. Burada sabit dediği için burası yanlış. Şu kısım doğru bakın. Burası doğru ama ikinci kısmı yanlış olduğu için buna göre arkadaşlar 3. yargı yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. 10. ve son soruyu çözüyoruz. Akif kurduğu basit devrede reosta kullanarak direnç değerlerini değiştirmek istiyor. Buna göre Akif direnç değerlerini artırmak için şekil 1 ve şekil 2'de sürgüleri hangi yönde hareket ettirmesi gerekiyor? Bir defa direnç R eşittir Rho çarpı L bölü A demiştik. Şu Rho da A da değişmiyor. Sadece direncin boyunu değiştirerek. Yani boyunu uzatırsanız direnç artar. Kısaltırsanız direnç azalır. Bu bir. Ayrıca buradan geliyor bakın I akımı. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Nereye kadar? Şuraya kadar. Şurası bir dirençli yol. Yukarısı ise dirençsiz yol. Akım yukarıdan gelecek.
Şunun sürgünün üzerinden bakın. Buradan devreyi tamamlayacak. Yani şu kısım devreye dahil olan direnç kısmı. Buna göre direnci artırmak için ne yapmam lazım? Sürgüyü geriye doğru çekmem lazım. Yani bu tarafa doğru çekersem iki yönünde direnci artırırım. Bir defa şu iki yönü iki yönü, yani A gitti, C gitti, E gitti. 3 şıkkı gitti. Diğerine bakalım. Burada direnç değeri, bakın şuradan mecburen akım gelecek. Buradan şuraya kadar mecburi istikamet. Bundan sonra bir dirençli yol var, bir de üstten dirençsiz yol var. Üstten gidecek. Devreye dahil olan kısım bakın şu kadar. O zaman ben sürgüyü bu tarafa doğru, yani bir yönünde hareket ettirirsem işte direnç değerini artırmış oluyorum. 2'ye 1 doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizi de bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde elektrik devrelerini anlatacağız. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.